Falan burada komple böyleydi.
Bu kolilerin hepsini günübirlik günlük olarak yukarıya taşıyoruz.
Evet. Evet. Arkadaşlar şöyle elimizde bizim eski görüntüler var. La, seni de alır götürürler buradan. Biliyor musun? Sen böyle bir yere oturdun ama.
Hemen Sayın Başkanım.
Şöyle yapalım. Çok büyük acıların da aslında merkezi. Şu anda bulunduğumuz yer belediyemizin eski sosyal tesislerinden bir tanesi. Biz depremle beraber burayı yardım üssü ya da dağıtım merkezi haline getirdik. Gıdadan ilaca, kıyafetten yakacağa varıncaya kadar vatandaşlarımızın tüm ihtiyaçlarının planlandığı, dağıtıldığı bir merkez haline geldi. Günlük 100 tane ailenin giyim ihtiyaçlarının karşılanması, okulda çocukların kırtasiye ihtiyaçlarının, giyim kuşamlarının kışlık ve yazlık olarak karşılanması, yakacak ihtiyacı olan ailelerimizin odun kömür taleplerinin karşılanması ve yaklaşık 2019 yılından sonra, yani Can Kulağı Derneği kurulduktan bugüne gelinceye kadar hem pandemide hem depremden önce hem de depremden sonra çok yoğun bir şekilde çaba gösteriyorlar. Kendilerini kutluyorum, gönüllü arkadaşlarımızı kutluyorum. İyi ki iyi insanlar var, iyi ki güzelliği yayan, yaygınlaştıran insanlar var. Belki de burada en çok teşekkürü de gönüllü kardeşlerimizle beraber destekçilerimize ve bağışçılarımıza yapmamız gerekiyor. Emeği geçen, destek olan herkese şehrim adına, vatandaşlarım adına teşekkür ediyorum. Reyonlarımız güzel. Evet, kıyafetlerimiz. <laughs> Evet.
Sen içeride fotoğraf aldın mı? Vatandaşlar.
Numara Ahmet'te.
Bir yerden ağrı kesici bakalım.